Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte uçak tula savaşları oynuyoruz. Yanımda da kuzenim Utku var fakat aynı takımda olamadık. Neyse hemen başlayalım. Utku, sen hangi takımdasın?
Mavi.
Aa, düşüyorum ben arkadaşlar, düştüm. Aa, kırmızı uçak patlıyor yardım. Amacım kırmızı uçaktan kaçmak. Şöyle.
Sanki bu oyunu ben kurdum be. Ne güzel oyun.
Evet arkadaşlar. Ve mavi uçağı ateş et. Hayır. Hayır hayır.
Evet, benim takımım değişti.
Hangi takımsın? Mavisin.
Bu oyunun yanlış gösteriyor şimdi. Ben yeşil.
Mavi olarak.
Ha?
Mavi olarak gözüküyorum.
Birazdan olur olur. Öyle olur böyle.
Ha, keşke benim takımda olsan ya.
Ay ben o şeyi kullanıyorum. Hani tırmanıyor ya.
Hı hı.
Ben onu kullanıyorum. O çok iyi.
Ben de onu kullanıyorum uçaktan uçağa geçerken.
Ha?
Ben onu uçaktan uçağa geçerken kullanıyorum, evet ben. Kırmızı uçak bataklık oldu.
Bir de paraşüt olsa çok iyi olur ya.
Aynen. Evet arkadaşlar, paraşüt olsa çok iyi olur. Kendi camımı kırmak zorundayım.
Mavi öldü.
Mavi gitti. Aa! Düşe düşe en alt kata düştüm. Üç katlar en alt kata düştüm.
Ayaz videoda mısın?
Evet, videodayım. Evet arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar.
Abone olup like atmayı unutmayın. Tutturdum. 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 Hayır. Sarıların uçağına gidiyorum.
Ayaz ben senin takımını alacağım.
Adam yoksun ki. Utku ya, sinirlerimi bozma. Evet. Utku beni öldürdü.
Evet arkadaşlar.
Video çıkma. Video çıkma.
Açık. Evet arkadaşlar. Devam. Oo sen.
Ben kılıçlarla
Hayır. Ben bazukamı aldım. Ben bazukayla şu binayı yıkacağım. Aa canım gitti.
Islanıyor ki.
Aa yıkılmıyor. Ay yeşile saldırıyorum. Oo envanterimdeki elim gitti. Elim gitti.
Ha?
Elim gitti. Hiç elim alamıyorum.
Ayaz'ın golü yok.
Evet arkadaşlar ben gidiyorum.
Ayaz'ın golü mü koptu? Ben sarıya gidiyorum. Biz gel sarıya gidelim.
Tamam.
Yeşilde daha çok var. Yeşile.
Tutturabilirsem. Evet arkadaşlar deniyorum. Sanki tutturdum.
Ne oldu?
Ah, Allah Allah. Pardon.
Ya at ya. Evet ben de oyundan çıkıp bir daha gireceğim.
Evet arkadaşlar. Ben sarı takımdayım. Allah. Hayra bana takılıyor.
Oğlum ben yine mavi değilim. Ama kırmızı bir kişi oğlum.
Kırmızı mı iyiymiş? Hayır. Tuttum.
En fazla takım mavi. Oğlum biz nereden çıkacağız?
Kapı var. Kapı var.
Yani
Sizin takım sizin uçak sarsılıyor.
biliyorum ben yeşil takım. Bana da bir Ayaz benimkine saldırma.
Neden? Tam yeşile gidiyorum yeşile. Ben de yeşile gidiyorum. Allah. Kanka ya ben çıkış yolunda sıkıştım. Ben uçağın üstüne çıktım, yeşile gidiyorum. Ya da kırmızılara hemen bir atak yapacağım şöyle.
Bir bomba koydum.
Ben bazukayla vuruyorum.
Bomba kaç ya?
Vuruyorum.
Aha Ayaz sen tek kişi kaldın.
Hayır istemiyorum.
Bekle kesin Ayaz.
Yeşilin kafası. Yeşilin uçağa gitmesi lazım. Evet arkadaşlar, yeşilin uçağa gitmesi lazım. Yeşil combo bir düşüş yaptım. Bazuka da işe yarıyor. Oo, kanadı gitti kırmızının benim sayemde. Kırmızı kanadını kopardı. Utku bence kırmızılara atak yap. Kırmızılar çok güzel. Kırmızılar yıkımdan patladı.
Oy!
Uy, kırmızılar gitti.
Ayaz ben yaptım onu, ben yaptım.
Evet arkadaşlar. Bir takıma saldıracak. Evet arkadaşlar.
Tutun tutun.
Evet arkadaşlar. Kırmızının haline bakın ya. Kırmızının.
Kırmızı bitti ki.
Ama artık atak yapmam gereken birisi var. Utku, bunu senin için yapıyorum.
Hayır. Sarıyı
Sarı diyorum oğlum, ben sarıyım. Ben sarıyım.
Ayaz yeşile gir.
Yeşil mi var?
Evet.
Aa tamam, yeşil varmış şimdi. Yeşil hala yaşıyor mu? Aa. Yeşilin yaşamaması lazım. Yeşil Allah rahmet eylesin olması lazım yani. Yeşil ölmüştü. Yeşil yeniden doğuyor ya. Çok güzel. Of, yeşilin önünün kırılışını gören var mı? Yeşilin önünde büyük bir... Bu arada bazukalar da çok etkili. Aa, yeşiller gitti.
Ah.
Ben tam yeşillere şey olmuştum. Ben de öldüm. Yeşillerin parçacığına takılmıştı benim şeyimde.
Ben başka türlü çıkamıyorum. Patlatmak zorunda kalıyorum kendi yerime.
Hayır, kapı var. Oğlum bak alt katta kapı var. Bak alt katta kapı var. Şurada tırmanıyorsun, o kapıya çıkıyoruz evet arkadaşlar. Kırmızı zaten kendinden gitmiş. Hiçbirimize bakacağım. Abi de. Evet arkadaşlar. Şuraya bak. Artık mavi atak yapmam gerekiyor.
Sarıda bir hasar görmemiş.
Ben sarıda hiçbir hasar görmedim. Çok şanslıyım. Evet ben. Hop patlat. Sarı sapasağlam duruyor. Bizim sarı.
Ama şimdi değil.
Saldırma isterim.
Kanka sen... Ama şimdi değil ne demek? Saldırıyorum artık.
Ben sana saldırmıyorum.
İkimiz ikimiz kaldık abi. Kime saldırayım başka? Hayır. Ben yapmadım. Yemin ederim ben yapmadım. Evet arkadaşlar Utku gitti.
Ben yaptım.
Ben yapmadım.
Ben yaptım.
Hangi takımsın? Utku. Hangi takımsın?
Ben hep mavi oluyorum ya.
Ben bu sefer kırmızıyım. Oyun buglandı galiba sende. Hayır.
Evet, ilk önce yeşiller. Bak yeşiller hızlı başladı.
Tamam ben yeşil. Yeşillere gidiyorum ben. Yeşiller hızlı başladı. Oha ama olduğu yere gitmedi ki ya. Evet arkadaşlar çok yeşillere acil saldırı yapılıyor. Hayır oraya değil. Al. Hareket etti karakter kendi kendine.
Oo ya yeşil gidiyor.
Yeşile saldırıyor herkes. Aa, yeşil. Yeşil hızlı hızlı gidiyor. Evet arkadaşlar yeşil hızlı hızlı gidiyor. Hızlı hızlı yeşil.
Ay
Yeşil elendi.
ben yaptım.
Oha. Vahşi canavarsın. Yeşil elendi. O sarı da gitti, sarı da gitti, sarı da gitti.
Yellow.
Utku bakalım kim baş başa kaldı. Baş başa kaldık ya da baş başa kaldık. Maç devam. Kim alır Utku mu ben mi?
Hayır, yeşil daha gitmemiş. Yeşil daha gitmemiş.
Hayır elendi yazdı ekranda yeşil. Gitmesene.
Oradaki oyuncular var.
Oyuncuları saymıyoruz artık oğlum. Elendiler artık onlar yani.
Ne alaka?
Elendiler. Hayatta kalsalar da elendiler yani. Çıkmayacaklar. Sonra. Abi sizin gemi yamuk mu? Ne oldu? Sizin gemiye bir şey oldu.
Bende kesin hile var. Bende kesin hile kullanıyorum.
Hayır hayır yanıma bomba atın birden. Ben hiç hile kullanmıyorum. Sizin gemi daha sağlam hatta. Sizin gemi battı galiba.
Bu uçak.
Ay uçak gitti.
Eyvah benim.
Sizin uçak battı mı? Çok çok şey. Ya oraya değil oğlum, oraya değil. Ha.
Çok istiyorum. Savaş baş başa kaldı.
Hayır. Hayır.
Evet.
Diyor ki aynı hesap deneyimi farklı cihazlardan başlattı. Diğer cihazda deneyimden ayrıl ve tekrar dene diyor. What the?
Aha! Oha, birisi senin hesabını çalmış. Birisi senin hesabını çalmış. Evet arkadaşlar, kuzenin hesabı çalındı galiba. Çünkü başka bir yerden oynuyor. Birisi daha oynuyor senin hesabından. Senin hesabını birisi daha kullanıyor şu.
Hesabımı kapatıyorum ben.
Bence yapma.
Benim bir daha tekrar hesap açacağım.
Ve arkadaşları?
Bir şey olmaz. Zaten onlar çok Roblox'u bilmiyor. Eğer gel yardım et. Duydurdum.
Evet arkadaşlar, bir iki dakika videoyu durduruyorum. Acil bir sıkıntı var. Evet arkadaşlar, kuzenim bir şey düzeltmiş. Bu arada kırmızılar uçağı deliliğe döndü. Dedi uçağı döndü. Kırmızılar uçağı ters döndü.
Evet, kullanıcı adını getiriyorum.
Ne bileyim. Crow 69 muydu? Aa. <coughs> Kırmızı, aa mavi oldum, mavi oldum, mavi doğdum. Mavi doğdum. Ama maviler de yıkılıp doğdu. İyi, maviler çok şanslı. Hadi, hadi. Oraya kadar yetişirsin koçum. Şunun üstüne geçeceğim. Hadi. Aa, oha. Tamam, geri çekiyor. Tamam. Çıktım evet arkadaşlar. Hemen size bırakıyorum. Kaç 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 kaç. Kanat gitti. Bu kanat da gitti. Fakat içeri girmenin bir yolu. Düştüm. Arkadaşlar.
Ben şifre neydi? Şifre.
Şimdi neydi?
Şifre değil diyor.
He. Ya bilmiyorum. Yeni mi hesap mı?
Evet.
Tamam. Basit bir şey olmaması lazım. Atıyorum 5 5 5 5 5 yazarsan çok basittir. İnsan ne der 1 1 1 tamam 1 1 5 5 diye hesabını bulabilir.
Ama ben buldum bir tane.
Tabii zor olacak. Zor yani. Çok zor demeyeyim de zor. Evet arkadaşlar. Kuzenimin yeni hesap açmasına yardım ediyorum.
Ve
2 dakika bu arada ben de bir durdurmam lazım onun arkadaş olmak için. Sonra videoya devam edeceğiz.
1 90.
Evet.
Hayır, açamıyor.
Yeni hesap açıyorsun sen. Bir soru soracak sana. Artık Roblox zekası var. Bot olmadı.
Yok.
Bir bot.
Hiçbir şey sormadı.
Ama bazen soruyor.
Ama sorayım mı?
Evet çok güzel. Aa, arkadaşlar, evet arkadaşlar bir dakika. Ben bir iki dakika videoyu durduruyorum.
Ben sana gönderiyorum.
Şimdi tamam.
Hepsi bir...
Evet arkadaşlar videomuzu son veriyoruz. Herkese çok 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 görüşürüz.
Ayaz benim yarın.